Zombie Apocalypse.
Telefonunu aldın mı üstünden?
Telsiz vardı, onu aldım, vereceğim.
Telefonunu aldın mı?
Ya sıkıntı yok. Kapatır herhalde, canını seviyordur.
Meydandakine gidiyorum, meydandakine.
Aynen yardır oraya.
Helikopter uçmamasını özellikle isteyin.
Ne soracaksın?
Hallederler. Rehin alındı değil mi iki tane rehine?
Aa.
Abi çok yakın değil mi?
Gel abi gel abi gel abi, topla topla. Heh, tamam tamam.
Rehineler dışarı çıkalım.
Silahlara dikkat edin, silahlara.
Bankada SMG falan göstermeyin beyler.
Heh, hadi siz de burası.
Gerisi sen de kırmızı.
Kaskımı çıkartacağım.
Sizden tek isteğim teslim olma pozisyonuna geçip beklemeniz. Kaskını çıkar Savaş.
Kaskımı çıkartıyorum.
Aa, yiyecek bir şey lazım bana.
Sorunumuz yok, size hiçbir zarar verilmeyecek.
Hı?
Yiyecek bir şeyiniz var mı?
Üstünüzden bir telsiz
Yiyecek bir şeyiniz. Acil lazım.
Yok. Bakayım. Yok.
Okey, lütfen diz çökün.
Bende yok, bende yok, git al.
Yiyecek bir şey lazım.
Helikopter uçmaya devam ediyor.
Yiyecek bir şey.
Şap
Versene yiyecek bir şey versene.
Ateş sen misin? Onu diyen.
Okey.
Teslim ol, teslim.
Yiyecek.
Başlatsınız ya.
Hayır.
Yiyecek bir şey lazım diyorum.
Teslim.
Kaldır elleri, kaldır elleri.
Arkadaşlar helikopter uçuyor ona göre.
Teslim olabilirsin. Teslim ol.
Bir ellerini kaldırsana, yiyecek bir şey var mı?
Şey yapma, üstünden bir şey alma, hayır. Üstünden bir şey alma.
Yiyecek bir şey var o zaman çok. Yiyecek bir şey ver.
Hayır, çık geri, çık geri.
Yiyecek bir şey ver. Yiyecek bir şey ver.
Tamam. Bekle, adam diz çöksün bir saniye.
50 kere dedim bak diye.
İsterseniz satabilirim.
Abi yanlış almışız.
Ha, satacaksan olur.
Tamam, kalkıyorum.
Sat bana.
Bir tane satabilirim ama.
Sat al. Paranı koyuyorum buraya.
Okey, ben sana nakit var üstüne vereceğim.
Tamam.
Al param burada.
Şuraya bırakıyorum.
Uzaylı arkadaşlar yanında mı?
Yolunda yolunda halledeceğim.
Yere koydum. 70 dolar mı?
Uzaylı hadi.
Kes sesini lan.
Ben fazlasını vereceğim sana. Ben fazlasını vereceğim sana.
Açken uzaylı uzaylı değil.
Başlıyorum. Gel yanıma gel.
Yani 506.
Yanıma gelin. İkiniz de yanıma gelin. İkimiz de yanıma gelin.
Ha anlat şimdi nasıl oluyor, ben hiç bilmiyorum.
Ben fazlasını vereceğim, söz veriyorum.
Tamam.
Abi ani bir hareket yapmayın. Dediğim gibi sizde hiçbir sorunumuz yok.
Banka işlemi bittiğinde info verin beyler bana.
Sıkmak zorunda kalmak istemiyorum.
O da abi.
Aa, şimdi beni dinleyin, beni dinleyin, beni dinleyin. Yanımdaki iki kişi.
Ben biliyorum abi.
Bir susun, bir susun, bir susun.
Çekmeye gidiyorum.
Şimdi kapı açılacak. Fero, direkt karşı taraftaki şeyi alıyorsun. Paraları alıyorsun, tamam mı sen?
Tamam.
Mor. Sen direkt geliyorsun benimle beraber içeri bir tane kapıya gireceğiz. O kapıdaki iki tane şey var. Birini sen alıyorsun, birini ben alıyorum. Sonra çıkıyoruz gidiyoruz buradan, tamam mı?
Çocuk arkadaş beni bekliyor.
Kapı kapanacak yoksa sıkıntı.
Yemek götürecektim ona. En azından bir haber verelim.
Daha zamanımız var, daha zamanımız var.
Beklemesin diye.
Tamam şey
Abi bu arada başladım. Kart şimdi işlem şey yapıyor, hallediyor.
Tamam.
Daha var uzun süre.
Biraz geride dur, kapıyı kapatma.
Evet. Duydun mu beni Yeşil? Yeşil gidiyorsun içeri, direkt karşındakini alıyorsun.
Tamamdır, duydum.
Mor sen de benimle içeri geliyorsun. Onu hallediyoruz, okey.
Tamam.
Hack yok, hack yok bunda arkadaşlar. Direkt açılacak, paraları alacağız.
Sorun olmaz değil mi?
Sorun olmaz.
Kaç polis geldi?
Bir polis var, bir araç var.
Okey, tamam.
Tamam.
Alexa hoş geldiniz.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben LSPD'den memur şefi Mülayim Polis.
Aleyküm selam. Ben de illegalden kırmızı başlıklı kız.
Kırmızı başlıklı kız. Şimdi ne yapıyorsunuz oğlum? Yakışıyor mu size bu?
Yani o aşamayı geçtik ya Milo.
Öyle mi diyorsun? Beni tanıyorsun yani.
Geçtik biraz.
Dikkat edin isim vermeyin bak, gözünü seveyim.
Seni tanırım.
Çok dikkat edin isim işine.
Severim de.
Sağ olasın. İki rehinen görüyorum.
Evet, iki tane var.
Özel şeyleri fısıldayarak
Arkadaşlara...
Benimle iletişim kuracağım. Müsaade var mı?
Evet. Ben de onu söyleyecektim. Görüşebilirsin.
Arkadaşlar sağlık durumunuzda herhangi bir sıkıntı var mı?
Hayır, benim yoktur.
Yok koçum yok.
Oğlum Barış abimi mi aldınız lan?
Abim abi tanımıyorum ben, haberin olsun da.
Savaş.
Efendim.
Nasılsın oğlum, iyi misin?
Ha?
İyiyim şu anlık, bir sıkıntı yoktur. İyi davrandılar.
Ne oğlum? Ne abi tanımayanlar gördük.
Vay Witcher gelmiş. Ne yapıyorsun lan Witcher?
Beni tanıyor musun?
Ha, Witcher değil misin sen?
Witcher'ım.
Bankayı soyduktan sonra soydum
Fero.
Ha?
diye süre tutacağım yarım saat.
He, Witcher'ım.
Oho Şükrü Beyler, Şükrü Beyler.
İsim veriyoruz yanlışlıkla yine.
He, beni tanıyor musun lan?
Hepinizi tanıyorum.
Allah'tan duymaz ansız zaten.
Aman aman beni tanımayan yok zaten. Nasılsın?
Fısıldıyoruz da.
İyi takılıyoruz öyle, sohbet muhabbet.
He. Bir iki saniyeni rica edeceğim. Rehinelerle bir iletişime geçeyim.
İstediğini sorabilirsin zaman bol.
Tamam.
Okey.
Biri sanırsam Savaş'a benziyor.
Ay, ay.
Savaş sen misin?
Evet.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, siz?
Halin hatırın yerinde mi?
Çok şükür iyi davrandılar bu sefer.
Susuz musun? Aç mısın?
Yok, her şeyim tam. Karnım tok.
Yalnız soyguncu bey, geçen buraya soyan arkadaşlar bak Allah inandırsın. Rehinelere bir hamburger bir atom verdiler. Bak.
Ben de cebine 500 dolar koydum birinin. Bir diğerinde cebinde 8000 parası var, bir kuruşuna bile dokunmadım.
Harbi mi diyorsun? Vallahi mı?
Daha nasıl kıyak yapayım onlara?
O zaman sen kazandın bu arada. Sen kazandın bu arada.
Günaydın. Nasılsınız?
Böyle ezik davran da silah milah böyle
Günaydın, günaydın.
Ya ne kadar veriyor bu?
elimizde de şey yap falan böyle.
Değer mi Allah rızası için ya?
Abi vallahi değer biliyor musun?
Ya Witcher gözünü seveyim Witcher.
Diğer rehineyle de bir konuşayım ben.
Bank içinde birbirinizle atışın. Polisler sansın.
Tamam bir saniye, diğer rehineyle görüşün.
Verildi.
Diğer rehine, isminizi bilmiyorum ama bir isminizi bağışlar mısınız?
Evet. Barış Karaeski.
Barış Karaeski. Sizin açlığınız nasıl? Haliniz, hatırınız?
Yok. Yok yok.
Gayet iyi misiniz?
Sıkıntı yok. Evet, kaçıran soyguncu arkadaşlar gayet ılımlı davrandılar.
Heyecanlanmadınız, sakin olun. He.
Bir sıkıntı yok.
Teşekkür ederiz Barış Bey. Yarışmaya nereden katılıyorsunuz?
Teşekkürler.
Saygı abi saygı. Biz sivile saygılı insanlarız.
Oğlum.
Tamam. Size bıraktım oraya.
Sen saygıyı nereden bilirsin lan?
Efendim, kırmızı amcıklı diyebilirsiniz.
Soyma işlemi gerçekleştiğinde söyleyin.
Aa, öyle demeyelim ama.
Bir de çıkarken söyleyin.
Demeyelim öyle.
Evet.
Mor sen buraya gel, yanıma gel. Yanıma gel. Yani orada bekleme, burada bekle.
Benim de bir su faturası vardı.
Az bir şey kaldı. Açıldı gibi yeşil girecek alacak. Biz de senden içeri gireceğiz, okey.
Öyle oluyorsa ben atabilirim.
Mülayim.
%85 civarında şu an.
Mülayim.
Efendim oğlum.
Kaç saniye sürecek daha bu salak yerine koyma çaban?
Oğlum işte deniyoruz, ne yapalım şimdi? Sen de Seni başkasına da denerdik ya, ne yapalım şimdi?
Hep siz mi koyacaksınız?
Kes lan.
Bir şey söyleyeyim, ben burada mesleğime saygısızlık görüyorum.
Sezgin, burası sende.
Ben burada elinde silahlı biriyim. Lütfen bana ciddi yaklaşın. Bana Witcher'la gelmişsin amına koyayım ya.
Oğlum Witcher deyip geçme bak.
Irkçılıkla ne alakası var?
Dışarıda kaç ekip görüyorsunuz?
Aa. Ya bunu çıkartırım da.
Hadi be, bu da uzun sürdü.
Belamı sikersin.
Yaratıklarla savaşmak Silahım var.
Açılıyor, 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 açılıyor. Gel, gel, gel.
Normal insanlara
Çok ufak kaldı. Açılacak şimdi. Ben de hadi çok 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 bekle.
Vay be, sen var ya.
HB.
Çok kral adamsın.
Topla topla yeşil topla yeşil topla bekleme.
Diyelim ki torununuz oldu, tamam mı ileride bak. Çocuğun var mı? Soyguncu.
Yok.
Şimdi diyelim ki ileride bir çocuğun oldu. Çocuğunun çocuğu oldu. Çocuğunun çocuğu ne oluyor senin şu an?
Neyim oluyor? Yeğenim oluyor amına.
Tekrardan geldim, merhabalar.
Torunum.
Çocuğunun çocuğu torunun oluyor oğlum, bilmiyorsan söyle.
Torunum.
Kırmızı başlıklı amcıklı bey.
Evet benim o.
He. Şimdi rehineler karşılığında ne istiyorsunuz?
Savaş Bey'i helikopterle kullanmak istiyorum.
O Yine
Nasıl yani? Helikopter mi kullanacak Savaş Bey?
Yok.
Pahalıya gittim ben.
Onun karşılığında helikopter kalkmamasını istiyorum.
Kalkmamasını değil de başka şeyler üzerinde mi anlaşsak?
Bir
F-16?
Ya
Mesela kaç dakika istiyorsun?
3 saniye kaldı.
Anlaşalım mı?
Oo.
Çok.
Ama yani sen de azıcık.
Ne kadar ne kadar ne kadar ne kadar?
Hamdi Bey teklif nedir Hamdi Bey?
Tamam.
Soyulma işlemi gerçekleşti mi?
Bak, geçenkiler 1,5 dakikada hemfikir olmuştuk.
Olumlu, olumlu.
Hadi benden sana bir dakika.
Aa, merhaba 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 merhaba.
Nasıl fikir?
Okey, anlaştık.
Tamam mı?
Aa, Barış için de buradan güvenli bir çıkış istiyorum. Yolda kimse sıkmasın bize.
Tamam. Tamam. Bir şimdi helikopter için rehineyi bırakmanı isteyeceğim ama öncesinde bir anons geçeyim ben birimleri de onların da haberi
Bak, ucuza gittik biz
Peki biz bekliyoruz.
olsun.
Siz hazırsanız.
Tamam bekle.
Lan Witcher mı gelmiş?
Açlığı değiştireyim. Gerek yok ya.
Merhaba.
Onun oğlunu o ne lan öyle?
Ne oldu?
Oğlum
Ne oldu?
Kaç kişisiniz arkadaşlar içeride?
Kalabalık.
Maşallah. Şu helikopter için savaşı mı demiştik?
Evet, savaş.
Savaşı alalım dışarı. Bir doktor arkadaşlar ilgilensin.
Savaş kıymetini bil. Amına koyarım bak, kıymetini bil.
Tamam.
Tamam.
Üzerindekileri geri verdiniz umarım.
Her şeyini verdik.
Her şeyini verdik, her şeyini verdik.
Savaşçım sağ tarafa,
seni
Arkadaşlar,
kelime doğru.
Yok yok, iyiyim
helikopter geziyor burada, beni görmüş olabilir.
Tamam, okey.
Dikkat edin.
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok, alıştım artık.
Yani tırı görebilir ama bilmiyorum beni gördü.
Siz nasılsınız, iyi misiniz? Durumlar okey mi?
Biz hazırız, bekliyoruz.
Hazır mısınız?
Biz sizi bekliyoruz.
Tamam.
Ay çok heyecanlıyım.
40-11 bildiriyor. Çıkmaya hazırlarmış.
Helikopteri görmüyoruz değil mi? Helikopter yok.
Güvenli çıkışı veriyorum.
Helikopter için 1 dakika 45 saniye.
Şefim.
1 dakika 45 saniye ne oldu? Ne yaptın?
Oymuş.
Ne oymuş? Aa.
Bak inan, bak sizden öncekilere 1 dakika 30 dakika 30 saniyeydi, tamam mı?
Şükrü komiserim saçınız
size 1 dakika saçma oğlum, saçım yok lan. Daha geçme.
Hangi şampuan?
Hangi şampuan? Head and Shoulders.
Head and Shoulders.
Aa, reklam da girdi araya. Reklam da girdi. İyi kazanıyorlar ha. Polisler iyi kazanıyor.
O zaman arkadaşlar rehineyi kelime doğru, tamam mı? Kelime doğru istiyorum.
Tamam.
Burada doktor arkadaşlar hemen arkamda.
Rehine
Tamam.
Silah doğrultmayalım birbirimize. Sakin olalım.
Yok zaten pistolümüz var ya, sıkıntı yok onda.
Biz hazırız, sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam hazırsanız hadi. Hazırsa yürü. Yürü.
Sağa doğru.
Yürü, devam et.
Tamam çıkıldı galiba.
Diğer tarafa, diğer tarafa. Reyne.
Bak kelime doğru demedim.
İşaretle, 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 işaretle gideceğim üzere.
Halletsene.
İşaretle. Benim bilgim yok.
Bekle, bekle.
Planımız belli, bunun dışına çıkmayın beyler.
Konum at bize, konum at bize seni.
Konum at. Ateş at.
Geldi, bekle.
Oyalarız biraz, sıkıntı yapma ya. 3 tane ekip 30 araba.
Departmanın arkasında aşağıda belediye kaskım var ya. Şu tren yolundan gidin. Yolu gördünüz zaten.
Oğlum bir ay konum at amına koyayım ya.
Geldi geldi, ben girdim, ben girdim. Konum okey değil mi?
Hı hı.
Kaç araba?
İlk atış pistollerle.
3 araba, 3 araba.
İlk atış pistollerle değil mi?
Hı hı hı.
3 araç var, mülayim falan da burada.
Yaklaşlar. Yavaşlar.
Soldan gir. Arkadaşlar yakınız.
Aylardan doğu yönüne doğru ilerliyoruz. Tünele doğru geçiş yapılıyor.
Hudson yuvada kalkmayı bekliyor.
Tünele yaptık arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Ne oluyor?
Şahıslar araçtan indi. Ateş açabilirler.
Shotfire geldi. Pistol.
Ateş ediyorlar, ateş ediyorlar.
Shotfire.
Kapattı, arkaya tır kapattı.
Al şunu.
Acil destek.
Al işte.
SMG var, SMG var.
Hadi hadi.
Ateş seri biraz.
Okey yavaş.
Kapat. Ateş edin, ateş edin. Tabancayla, tabanca.
Abi silah çeker misin artık lütfen? Bas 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 bas.
İki düştü. Daha var, yanında bir ekip daha var.
Aldım.
Topla kaç, topla kaç, topla kaç.
Topla.
Topla topla topla.
Çok iyisin.
Topluyor.
Daha var, yanında bir ekip daha var. Aldım. Topla kaç, topla kaç, topla kaç.
Topla.
Topla topla topla.
Çok iyisin. Topluyorum.
Koruyorum, koruyorum, etrafı koruyorum.
Ben de korusun aşağıda arkadaşlar. Koru beni.
Helikopter var. Toplayın toplayın silahları toplayın.
Kızlar okey miyiz?
Okey, silahları topla.
Toplayın abi, toplayın, toplayın, toplayın. Aracı biri aracı şey yap lan. Gideceğimiz aracı şey yap.
Koru beni, dışarıdayım.
Helikopter ne durumda?
Gitti gitti, uzaklaştı. Hızlıca, serice.
Sal, sal ben Yer var, yer var.
Okey misiniz? Okey misiniz?
Son bir polis, son bir polis kaldı. Bakıyorum üstüne.
Arkadaşlar araca binin, araca binin. Tamam, daha fazla gerek yok. Araçlara binin.
Silahları SMG'den alın çıkın abi. Silahları SMG'den alın çıkın.
Ne yapacaksın?
Bir dakika, bir tanesi gelecek, bir tanesi.
Silahları SMG'den alın çıkın abi hadi.
Koruyun bizi, koruyun.
Gelin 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 gelin.
Devam devam.
Hayır koşarak değil. Arabayı alın kırmızı. Birisi kırmızı arabayı alsın.
Devam amına koyayım. Şükrü Komiser'i lootlamadım galiba. Yani almadım.
Nasıl lootlamadınız abi? Niye lootlamıyorsunuz?
Gelin ben biniyorum. Gel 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 gel. Hepiniz gelsin. Hepiniz
Oğlum bir şeyler oldu.
Arabaya sal.
Gelin. Lootlayalım tek tek. Koruyorum.
Tamam okey.
Geliyoruz geliyoruz.
Koruyoruz.
Gelin abi.
Bu aracı düz bıraksana. Bu aracı biraz yakın bırak.
Okey.
Seri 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 seri.
Bekle.
Atla abi, atla.
İnemiyorum, indim. Bak.
Ulaşamadım cebine ha.
Şu Witcher'a
İniyorlar iniyorlar, adamlar geldi.
Kaç kaç kaç.
Kaç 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 kaç.
Araçlar bin kaç. Araçlar bin. Bana bak sana, bana sal arabayı.
Atla atla atla. Go, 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 go.
Atla atla atla. Bir kişi eksik, bir kişi eksik, bir kişi eksik. Bir kişi eksik.
Eksik değil, go go go.
Devam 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 devam. Ben diğer araçtayım, diğer araçtayım.
Motherfucker. Yeah, let's go.
Aldınız mı SMG falan?
Oğlum tırı ne güzel kapattın.
Ben hiçbir şey almadım, aldınız değil mi?
Ben hiçbir şey almadım, ben de hiçbir şey almadım.
Şey aldınız mı? Şükrü.
Ya Şükrü'yü alamadım.
O gelecekti ama onun gözü şey olmuş da. Ne yaptılar?
Abi ona yapacak bir şey yok.
Tamam.
Yapacak bir şey yok, yapacak bir şey yok. Devam abi, abartmayalım, bokunu çıkarmayalım.
Helikoptere bakın, helikoptere bakın, helikoptere bakın. Helikopter var mı?
Bas bas.
Helikopter var mı? Helikopter.
Yok, sıkıntı yok, helikopter yok, helikopter yok.
Yok ettim AK'yle.
Temiz arkadaşlar.
Zıbap.
Oğlum çok iyisiniz. Ateş orada mı?
Burası çıkmaz ya, bir ana yola otobana.
Ateş eline sağlık kanka.
Sakin ol, sakin ol.
Kanka
Sen onları ne güzel attın aşağı amına.
Oğlum tır harikaymış lan.
Kanka amına koydum bak, inmedim, sıkıştırdım. Kaçmaya çalışıyordu.
Oğlum
Daha eğlence yeni başlıyor. Daha eğlence yeni başlıyor.
Arkadaşlar dağılabiliriz, dağılabiliriz.
Yo yo yo, dağılma dağılma, güzel bir
Dağılma, dağılma, bir olacağız. Dağılmayın, dağılmayın.
Dağıl oğlum, daha hiçbir şey yapamayız.
Bir şey diyeceğim. Banka parasını koymadan bir...
Benle gel, benle gel, benle gelin. Beni takip edin, beni aracı takip edin.
Okey.
Adamlar şaşırdı ama.
Beni aracı takip edin. Paleto işaretlesene, paleto, paleto işaretle.
Oğlum şey çok iyiydi ya, geri geri çıktılar.
Paleto işaretle, paletoyu. Bırak şimdi geri geri.
Arabayla geri geri gittiler, çıkamadılar ya orada.
Paleto işaretleyin abi.
Banka bir değil mi?
Giriyorum ben GPS'e.
Yok. Bak,
Nereye işaretliyorum?
Paleto, paleto yani uzak bir işaretleyin şehirden dışında.
İşaretledim, işaretledim.
Ben bagajdayım ya.
Abi bagaja girdim korktum ya.
Oğlum adamlar niye öyle bir şey yaptı, bana doğru geldi.
Sana bir şey
Bu arada
Bir şey söyleyeyim mi bu arada? Tırın orada bir sıkıştı, hiç fark ettim.
Evet kanka, benim keleş sıkıştı da şeyime, belime çıkartamadım.
Abi ben bunun için bir şey söyleyeceğim. Fero o şeyde dedi ya yukarıdan tır getirelim. Biz güldük ilk başta.
Helikopter var herhalde arkamızda. Helikopter mi var arkamızda?
Ya.
Yerli o, yerli o.
Yerli yerli yerli.
Abi yüreğim hopladı. Yemin ediyorum yüreğim hopladı.
Fero.
Arkadaşlar elinize sağlık.
Ekstra payımı alırım. Aynı haberiniz olsun.
Fero söz
Abi beni dinlesenize. Bir dinleyin, çok ufak bir şey söyleyeceğim size. Yani polis arabasında 18 tane şey vardı. Armor vardı. Alamadım abi, öyle söyleyeyim size. 18 tane. Bir de ben sadece armor aldım ve helikoptere ateş ettim bu arada.
Bir şey alırız.
Başka bir şey yapmadım. Bir de polislere. Yani siz lootlarken sadece hiçbir şey almadım üzerime. Sadece
Arkadaşlar üzerimde GPS varmış.
Ya senin yapacağın iş, al şunu arabadan.
Polis kimliği aldınız değil mi lan?
Aldım aldım.
Aldım.
Ben bir tane aldım.
Okey, donuna kadar soyun. Donuna kadar soyuyorsunuz.
Bir tane polisten 5K para çıktı kanka.
Çok iyi.
Güzel güzel. Bakacağız şimdi, beraber hepimiz bakarız.
Kaç tane istiyorsanız alayım.
Hepsi toplu.
Polisin yemeklerini bile aldım.
Oğlum torpidora falan arayayım dedim. Bagajları arayayım dedim.
Ben aradım kanka valla. Ben polisleri aramadım. Ben helikopteri tuttum. Bir de polis bagajını tuttum sadece, o kadar.
İki tane Aldım.
Helikoptere güzel vurdum ama ben.
Atom vicdanım sızladı ama yaptım, çok açtım abi.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi? 3 tane adam tırı ittiremediler kanka. Bir tanesi zar zor çıktı. Göt attırıyorum şeye, tıra.
Mantıklı at bence.
Çok yakın durma kanka da, ne olur olmaz, yakın dur fazla. Burada bir yerde köprü altında bir yere giriliyordu. Nereden giriliyordu?
Biraz daha ileri git. İleride büyük köprü var ya, oranın altına git.
Okey okey. Saat tutuyor musunuz? Oldu mu bir 15 dakika?
35 geçe başladık arkadaşlar. Bitti yani.
Okey, buraya gelin. Buraya sağ tarafa giriyorum bu arada.
Abi gir bir gezelim bir şey sağa çık bir yere çık da gidelim abi.
Kıyafet mi değiştirseydik?
Abi atarız.
Hayır hayır, şimdi değil, şimdi değil. Şuraya gelin abi.
Şu yarım saat içinde ne olur ne olmaz. Aşağı düşme.
Gelin o zaman bir dans edelim abi. Dans edelim. Al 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 silahları.
Maskeleri çıkarın.
Şey yapsanıza, kıyafetlerinizi çıkartın abi, atın yere amına. Yok oğlum, çantalara.
Atmam oğlum ben bunu.